Merhaba değerli izleyiciler. Bu videonun amacı size sadece depresyon hakkında bilgi vermek değil, aynı zamanda hayatınıza dokunarak sanki bir tedavi alıyormuşçasına sizde bir iyileşmeyi sağlamaya çalışmak. Eğer videonun sonuna kadar izler ve açıklama kısmındaki linklere göz atarsanız depresyondan çıkmak için gerekli anahtarların önemli bir kısmını elinize aldığınızı fark edeceksiniz. İyi seyirler diliyorum.
Erkek arkadaşıma bile söylemem yani birkaç ayımı almıştı. Aslında ben biliyordum zor bir yerden geçiyorum. Ama yok ya bu böyle değildir ya da ben bir yolunu bulurum diyordum hep.
Ben bir yolunu bulurum. Eğer majör depresyonunuz yani ileri seviye ise mutlaka uzman yardımı almanız gerekiyor. Eğer düşük veya orta seviye ise bir yolunu bulabilir misiniz? Evet. Peki bu nasıl olur? İlk öncelikle bedenimiz bize duygularımızı anlatır. Yeter ki kulak vermiş olalım. Size bunu bir görselle açıklamaya çalışayım. Burada gördüğünüz bizim hissettiğimiz duyguların vücudumuza nasıl bir enerji yayılımı sağladığıyla ilgili. Kırmızı bölgeler yüksek enerjiyi simgelerken mavi yani soğuk bölgeler ise daha enerjinin çekildiği kısımları simgeliyor. Size çevirerek burada anlatayım. İlki öfke, korku, iğrenmek, mutluluk, üzülmek, sürpriz, doğal bu şekilde devam ediyor. Eğer vücudunuzda bir şeyler ters gidiyorsa, kendinizi iyi hissetmiyorsanız veya duygularınızı anlamlandırmakta güçlük çekiyorsanız muhakkak bu duygulardan bir tanesini hissediyorsunuz ve bu gibi dağılmış olan düşünceleri birleştirip anlamlı bir hale getirmenizi sağlar. Hem kendinizi daha iyi tanırsınız hem de iyi hissetmek için harika bir alışkanlıktır. Kesinlikle tavsiye ederim.
Çünkü utanıyordum yani sanki utanılacak bir şey varmış gibi. İsmim Leyla, Amerika doğumluyum. Alsancak, İzmir'de çoğunlukla büyüdüm. Yarı Bulgar, yarı Türk'üm. 18 yaşımda Amerika'ya gittim. Sonra master için İngiltere'ye geldim ve son 6 yıldır Londra'da yaşıyorum. İç değiştirdikten 2-3 ay sonra böyle durduk yerde çok korkmaya başladım. Ondan sonra bir 2-3 ay bu korku içerisinde yaşadım. Her şeyden çok korkuyordum. Tatile gideceğiz, Covid çıkıyordu. Covid'den çok korkuyordum. Sanki hani beni öldürebilecekmiş gibi korkuyordum. İnanılmaz bir güvensizlik içerisindeydim. Kararsızlığım çok kötü oldu. Mesela taşınmaya çalışıyordum. Evden çıkarken aslında hiç hazır değilim. Adamı çağırmışım. Adama gelmesi ve gelmemesi arasında böyle bir karar vermeye çalışıyorum ama durmadan koridorun hani yukarı yukarı aşağı gidiyordum. Böyle hani ona parayı versem mi vermesem mi, versem mi vermesem mi? Çünkü o kadar anın içinde hissediyordum ki o duygulardan başka bir şey yoktu. Düşünemiyordum.
Şimdi diğer bir mesele ise bir konu üzerinde eğer çok aşırı düşünürseniz sizin harekete geçmenizi kısıtlar. Bu yüzden bazen ara sıra hani derler ya, en kötü karar kararsızdan daha iyidir. Kötü karar verebilirsiniz. Önemli değil.
Hani her şey sanki o hissiyatmış. Yani hayat o hissiyata dönmüştü. Yani yemek yiyorum, korkuyorum falan. Hani çok alakasız bir hissiyat hissediyordum. Genel böyle bir konuşkanlığım gitti. Arkadaşlarım fark etmeye başladılar. Leyla iyi misin? Böyle garip duruyorsun. Neden konuşmuyorsun demeye başladılar.
Şimdi duygu ve hissi birbirine karıştırabilirsiniz. Depresyondayken bu ayrımı yapabilmeniz gerekiyor. Eğer merak edenleriniz varsa videonun açıklama kısmına görsel linki koyacağım. Oradan bu farkı çok daha iyi görebilirsiniz.
Olmanın bir faydası yok gibiydi. Biraz böyle bir anlamsızlaşmaya başlamıştı her şey. Çünkü o korku içerisinde sanki bir şey yapmamak daha güvenli hissettiriyordu. Haftalar geçerdi böyle, hani işe gitmişim, bir şey yapmışım. Bir de iş performansında da belirli oluyor. Yani menajerim fark etmeye başlamıştı. Bir şey yapacağım derdim. Birkaç gün alırdı yapmam. Aslında yapacağım şey çok basit bir şeydi. En kötü kısım herhalde şeydi. Annemlere gittiğim zaman
Şimdi burada sosyal çekilmeden bahsediyor. Şunu unutmayın. İnsan sosyal bir canlı olduğunu ve yalnız kalmanın asla bir seçenek olmadığını iyi bilmeniz gerekiyor. Durumunuzu çok daha kötüleştirmekten başka bir işe yaramaz. Yalnız yaşamak günde 15 kez sigara içmek kadar zararlıdır ve erken ölüme bile sebep olabilir. Hani elbette eskisi kadar arkadaşlarınızla görüşmüyor olabilirsiniz ama sizi dinleyip anlayabilecek birisiyle sohbet etmeniz çok önemlidir. İlla ki bir psikolog olmak zorunda değil.
bir anda zaten Leyla sana ne olmuş dediler. Çünkü konuşmak bile istemiyordum onlarla. Yani sanki böyle hani bana konuşuyorlar, merhaba nasılsın, ne ediyorsun falan diyorlar. Ben artık hiçbir şey cevap veremez olmuşum. İnsanları hayal kırıklığına bırakmışım gibi hissediyordum. Çünkü sanki dışarıdan bu benim olmam gereken şey olmamalı gibi. Yani annem bile işte hani ne yaptık biz, neyi yanlış yaptık gibilerinden kendilerini şey yapıyorlardı. Dediğim gibi
Şimdi depresyondayken kendinizi tüm iliklerinize kadar enerjinizin çekildiğini hissediyor olabilirsiniz. Hiçbir şey sanki zevk vermiyor gibi görünebilir. Bu da sizi monoton bir hayata itebilir. Bu yüzden asıl önemli olan şey Bir şeyi yapmak için motivasyonunuz olmak zorunda değil. Yaptıktan sonra kesinlikle kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Davranışlarınız ruh halinizi iyileştirmeye başlayacaktır. Sadece düşüncede değil. Ayrıca eğer ağır bir depresyon geçiriyorsanız ilaç kullanmak zorunda değilsiniz. Ayrıca ilaçların %30 placebo etkisini gösterir. Yani bir şekeri bile bana iyi gelecek diye yutarsanız kısmen ilaç etkisi gösterir. Eğer siz de ilaç kullanmak istemiyorsanız placebo etkisini almazsanız dolayısıyla ilaca pek gerek kalmaz.
Hani depresyon dediğimiz zaman insanların korktuğu şey mesela hayatını almak olur. Hani ha sen depresyonda mısın, kendini mi öldüreceksin gibi sorular tabii ki sorulmadı ama insanların aklından geçtiğini biliyorsun böyle şeylerin. Ve aslında hani ona baktığın zaman o olay hayatı değersiz bulman ya da hayattan anlam almaman ve hayatı o kadar çekilmez bulduğun için belirli bir çıkış yolu aradığın için, ki bu aslında düşünme şekli dediğim gibi o kadar karanlık bir yere geldikten sonra doğal gelişen bir süreç. Ama aynı zamanda duygularını regüle edemediğin için bir gün bir şekilde düşünüyorsun, diğer gün başka bir şey. Yani o kadar irrasyonel şeyler yapabilirsin ki bugün mesela hani yemek yaparsın, yarın atıyorum bir yerden atlarsın gibi korkutucu bir yer bir
Şimdi duygularınızı nasıl regüle edebilirsiniz? Yani düzenleyebilirsiniz. Açıklama kısmına bunlarla ilgili bilmeniz gereken bazı başlıkları göstereceğim. Eğer bakarsanız çok yardımcı olacaktır.
aile için. Genel olarak <laughs> iyi geçirdiğimizi düşünüyorum. Hani annemle babam ve kardeşim çok adaptif insanlar diye düşünüyorum. Yani bir yerden sonra hani çok abartmayalım, hadi hayata devam edelim gibi yaklaştılar ki bu aslında bana iyi geldi. Çünkü o zaman şey dedim. Ha tamam, yani herkes, herkes işini yapıyor, ben de bunu çözeyim falan <laughs> gibi. Hani ben de böyle kendi çapımda, hani yoksa hepimiz böyle birlikte üzülsek, şey yapsak belki daha tekrar daha utanabilirdim, daha üzülebilirdim. Korku bir yandan, utançlık, hani bir yandan kabul edilme hissiyatları içerisinde bir şekilde insanlar hani depresyon dendiği zaman onu anlamak istemiyorlar. Ve ben de ona göre seçiyorum. Mesela bazı arkadaşlarım diyorum hani herhalde hani çok hani önem veriyor dışarıdan nasıl göründüğüne ya da bazı konuları hiç konuşmadığım arkadaşlarım var. Böyle daha gerçek dediğim konuları konuşmadığım arkadaşlıklarım var. O arkadaşlıkların da güzel bir tarafı var ama onlara mesela zorla neden hani bunu anlamıyorsunuz diye hani yani üzülmüyorum, etmiyorum. Hani hiç kimsenin başına vermesin derim <laughs> geçirdiğim şeyi ama anlayan da anlıyor diye düşünüyorum. Yavaş yavaş daha normalleştikçe daha rahat konuşabileceğimiz bir şey olur diye düşünüyorum.
Depresyonun şey olduğunu düşünüyorum. Yani alarm gibi olduğunu düşünüyorum. Çünkü hayatta sen gidiyorsun, belirli bir şekilde hayatını sürdürüyorsun. Ondan sonra biz bir şekilde bir süreçten sonra karanlık oluyor. Aslında hayat zevki çıkmayan bir hayat oluyor. O yüzden bana böyle bir hatırlatma gibi geldi. Yani depresyon aslında sen bir şeyden çok uzaklaştın Leyla. Hani geri gel.
Bu da gerçekten depresyonu çok iyi anlamaya başladığını görüyoruz. Depresyonun bir alarm sisteminden ibaret olduğunu söyledi. Evet, öyle. Çünkü vücudumuzda bir şeylerin doğru gitmediğini, bir şeyleri değiştirmemiz gerektiğini bize bir şekilde sinyalini vermeye çalışıyor. Aslında duyguları iyi veya kötü bir şekilde ayırmadığımız zaman hani bunlardan kurtulmak yerine acaba bana ne demek istiyor diye kulak kabarttığımızda belki de ihtiyacımız olan en önemli bilgileri, hissiyatları, duyguları kendimizden alabilmiş oluruz. Bunu yapmanızı çok sık sık tavsiye ederim. İlla ki kendinizi kötü hissediyorsanız hani bir an önce bundan kurtulup iyi hissetmem gerekiyor diye düşünmeniz belki de sizin için en önemli olan duyguları görmezden gelmenize sebep olabilir. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Şimdiki Leyla, yani şimdiki halimi düşündüğüm zaman kendime daha güvenim var ne açıdan? Bazı zamanlarda ne düşünmem gerektiğini ya da nelere dikkat etmem gerektiğini daha iyi biliyorum. O açıdan kendime bir güven, hani yapabilirim, edebilirim gibi bir güven var içimde. Korkularımı, karanlık düşüncelerimi çok daha iyi tanıyorum. Kendimi daha iyi tanıyorum. Ve dışarısını daha objektif olarak görmeye başladım. Yani dışarısını sosyal normal bir hayatın geçirebildiği bir yer ama seni tanımlayan, seni sen yapan, senin değerini veren bir yer olarak görmüyorum artık. Ki bu bana çok büyük bir özgürlük veriyor. Öyle olunca yani başka insanları şerbetinde hani bazen olur bazen olmaz. Tamam aynı fikirdeyim değilim. Ya da bu dediğin şey yani yapmak istemiyorum ya da böyle hani aynı fikirde olmayabilirim. Ve sınırlar koyuyorum. Yani artık hani Leyla herkese koşmuyor. Yok herkesi hani mutlu etsin, yok ona onu yapsın falan. Artık daha çok Leyla ne istiyor diye soruyorum. Kendim ben ne istiyorum diye soruyorum.
Dikkat ederseniz konuşmanın sonlarına doğru depresyonu atlattığından bahsediyor. Hani konuşmanın başında size söylediğim gibi kendinizi tanımanız depresyondan çıkmak için en önemli anahtarınız olacaktır.
Bu kişi şunun farkına varmış. Süpermen gibi herkese yardım etmeye çalışırken kendisini unutmuş, ihtiyaçlarını karşılayamaz hale gelmiş. Ve daha sonra da kendine hak ettiği değeri vermeye başlamış. İşte iyileşme sürecinin en önemli adımlarını bu şekilde izlemiş. Eğer siz de depresyondaysanız veya öyle olduğunuzu düşünüyorsanız yorumlar kısmına yazın. Size elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.